Herkese merhabalar, güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Bu bir zamansız zamana niyet ediyorum. Bakalım aklımızdaki vefasız bizi arayacak mı? Neler peşinde? Neler yapıyor? Telefonun başında ondan haber bekliyoruz. Artık bize bir geri dönüş sağlasın. Duygularının farkına varmış. Beyin ve kalbin arasında mükemmel bir dengeyi kuruyorum. Ama eski aşkla karşılaşmak, masum ve çocuksu bir aşk güvencesi, yaş farklılığı varmış aralarında. Aşktan yana fakir olduğunu düşünüyor, yetersiz olduğunu düşünüyor. Çözümler ve krizler yaşamakta şu anda kendisi. Ama bağlılık, kararlılık, istikrarlı ve güven çerçevesi içerisinde. Bazı şeylere, bazı sıkıntılarına veda etmek, uzaklaşmak, bırakmak istiyor. Yorulduğunu hissetmiş kendisi. Duygularını göstermeye kısıtlayıcı. Duygularımı gösteremiyorum diyor ama senden de vazgeçemiyorum. Bazı sıkıntılarım, bazı sorumluluklarım, bazı düşüncelerim var diyor. Şu anda bir bekleme aşamasında kendisi. Ama aşktan yana büyük bir şansı ve mutluluğu, derin bir duyguları var. Ani değişimler yaşayacak. Şu anda kendini çok aşırı derecede yalnız hissediyor. Kriz dönemindeymiş ama bir ikilem içerisine girmiş ve hayatında bazı dalgalanmalar yaşıyor. Korku ve kıskançlıklar içerisinde bazı güvensizlikleri var. Tekrar yara almaktan korkuyor. Çekinceleri var. Çekinceleri var.
Kendini güvende hissetmek istiyor. Bazı sadakatsizlikler yaşamış, onu da sizden yaşamaktan korkuyor. Ama yeniden başlayacak. Ama uzun bir vade içerisinde bize bir dönüş sağlayacak. 3 gün içerisinde bazı bekleyişleri var, olayları var. Bunların sonrasında bize bir geri dönüş sağlayacak. Acı dolu ayrılıklar içinde geçmişine dair acı dolu ayrılıklar yaşamış, incilmekten, yara almaktan korkuyor. Bu da son kartımız olsun. Çıkış yolları arıyormuş kendisi. Çıkış yolları bulursa bize de geri dönecek zannedersem. Aldım, kabul ettim derseniz bu bir sevinirim. İyi günler.